Genelde kişiler böyle hazımsızlık, şişkinlik, gaz ya da reflü şikayetleri varsa burada sanki mide asit fazlalığı varmış gibi düşünüyorlar. Ama biz diyetisyenler genelde burada acaba mide asit yetersizliği mi var diye düşünüyoruz. Sindirimin kapı bekçisi demek aslında çok da yanlış olmaz. Çok doğru bir tanım olur mide asidi için. En başta ilk önceliğiniz doktora gitmek olmalı. Doktor ilk önce bir detaylı anamnezinizi alır, şikayetlerinizi dinler. Üzerine gidilip bu problem çözülmeli. Zaten aslında bu vesileyle de bu konuya da gelmiş oluyorum. Nasıl düzeltebiliriz? Beslenmemizde nasıl bir değişiklik yapmamız gerekiyor? Ya da nasıl yöntemleri, alışkanlıkları hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor? Bunlar baz alınması gerekiyor ya da bir sağlık problemi var mı yok mu? Doktor onayı var mı? Bunlar çok önemli dediğim gibi. Mutlaka bir sağlık uzmanına danışın. Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. Hepiniz şaşkınsınız biliyorum. İlk defa beni başka bir kamerada, farklı bir mikrofonda ve Barış'la İrem'in olmadığı bir videoyla görüyorsunuz. <laughs> Benim için de ilk, biraz heyecanlıyım açıkçası. Ama bu konuya videonun sonunda değinmek istiyorum. Benimle ilk defa karşılaşan insanlar için videonun başlığıyla giriş yapmam çok daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden bugünkü konumuz ne? Bugün mide asit yetersizliğini konuşacağız. Genelde kişiler böyle hazımsızlık, şişkinlik, gaz ya da reflü şikayetleri varsa burada sanki mide asit fazlalığı varmış gibi düşünüyorlar. Ama biz diyetisyenler genelde burada acaba mide asit yetersizliği mi var diye düşünüyoruz. O yüzden bu konuya böyle bir değinmek istedim. Çünkü önemli ve bilinçlenmemiz gereken bir konu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Konuya giriş yaparken ama mide asidi nedir aslında? Görevleri nelerdir vücudumuzda? Bunu anlamak ve bilmek bence çok daha değerli olacaktır. Öncelikle protein parçalanmasını başlatırlar. Diğer yandan B12, demir, çinko, kalsiyum gibi mikrobesinlerin emiliminden sorumludurlar. Diğer yandan pankreatik enzimler ve safra akışını tetiklerler. Diğer yandan zararlı parazitlere ve bakterilere karşı ilk savunma hattımızdır. Yani baktığımızda sindirimin kapı bekçisi demek aslında çok da yanlış olmaz. Çok doğru bir tanım olur mide asidi için diye düşünüyorum. Mide asit yetersizliği nedir peki? Midede yeterli derecede hidroklorik asit üretilememesi durumu da mide asit yetersizliği baktığımızda. Peki neden olur mide asit yetersizliği? En sık gördüğümüz neden kronik stres. Ben zaten stres konusuna sıkça değiniyorum. Yönetmemiz gerektiğinin ne kadar önemli olduğunu da her fırsatta anlatıyorum. Yöntemler size tavsiye etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü stres parasempatik sinir sistemimizi baskılar ve bu nedenle de mide asit üretimimizde dengesizlikler görebiliyoruz. Gerçekten yani insanlara mesela şey deriz hatta, çok stresliyken yemek yeme. Çünkü neden? Vücudun o anda en son düşüneceği şey <laughs> sindirim. Vücut, yani beyin o an şeyi ayırt etmiyor çünkü ufak bir sorun mu, büyük bir sorun mu hiç ayırt etmiyor. Yani bir kişi o anda böyle çok ciddi bir problemle de karşı karşıya kalmış olabilir. İşte yırtıcı bir <laughs> hayvanla da karşı karşıya kalmış olabilir ya da sadece kameranın karşısında o stresle mücadele etmeyi halletmeye çalışıyor olabilir. Vücut bunların hiçbirini ayırt etmez. Vücut sadece tek bir yanıt verir. Bunu zaten Stres yönetimi videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Merak ediyorsanız oradan da bakabilirsiniz. O yüzden bu sistemde de kronik stres nedeniyle de mide asit üretimimizde dengesizlikler oluşabiliyor. Onun dışında yaşlanmaya bağlı da mide asit yetersizliği görebiliyoruz. 40-50'li yaşlardan sonra artık kişilerde fizyolojik olarak aslında gördüğümüz bir süreç. Hatta işte o yaşlardan sonra da kişilerde işte protein emiliminde bozukluklar görüyoruz. İşte B12, demir, çinko gibi mikrobesinlerde işte eksiklikler görüyor olabiliyoruz. İşte bu da aslında birazcık mide asit yetersizliğinden de kaynaklı diyebiliriz. Diğer yandan da uzun süreli asit baskılayıcı ilaçlar kullanmak da mide asit yetersizliğine sebep olabilir. O andaki amaç semptomu iyileştirmek aslında ama baktığımızda diğer yandan da farklı sorunlara yol açabiliyor vücudumuzda. Diğer bir maddemiz de Helicobacter pylori enfeksiyonu. Bu da mide mukozasını bozuyor. Asit üreten hücreleri baskılıyor aynı zamanda. Yine bu tarz bir enfeksiyonla karşı karşıyaysak eğer mide asit yetersizliği görebiliyoruz. Diğer yandan yeterli protein tüketilmemesi de nedenlerden biri. Diğer yandan işte çinko konusunda eksiklik varsa vücudumuzda bu da mide asit yetersizliğine dolaylı yoldan sebep olabiliyor. Bu gibi nedenleri var. Mide asit yetersizliği belirtilerine baktığımızda ise işte kronik yorgunluk olabilir, işte kabızlık olabilir, ishal olabilir, bulantı olabilir. Diğer yandan dışkınızda yemek artıkları görüyor olabilirsiniz gibi problemler yaşıyorsanız ya da reflü şikayetleriniz varsa mide asit yetersizliği belirtileri arasında diyebiliriz. Ama bu belirtiler yani aklınıza soru işareti olabilir. Yani bu belirtileri işte genel birçok şey içinde görebiliriz. Hani tam olarak nasıl anlayabiliriz diyorsanız da bunu test etmek için de bazı yöntemler var elbette ki. En başta ilk önceliğiniz doktora gitmek olmalı. Doktor ilk önce bir detaylı anamnezinizi alır, şikayetlerinizi dinler, tam olarak problem ne anlamaya çalışır. Ondan sonra zaten size doğru bir yol haritası çizer. Diğer yandan da çok bilimsel olmasa da evde kullandığımız pratik yöntemler var. Nedir bu yöntemler? Birincisi karbonat testi. Bir çay kaşığı karbonatı sabah aç karınına bir su bardağına ekleyip karıştırıp içeceksiniz. İçtikten sonra da yaklaşık 5 dakika içerisinde geğirme refleksiniz var mı yok mu buna bakacaksınız. Eğer geğirme refleksiniz yoksa mide asit yetersizliğiniz olabilir diye bir test. Diğer bir testimiz de pancar testi. Pancar yedikten sonra idrarınızda pembe, kırmızı gibi renkler görüyorsanız yine bu da aslında bize mide asit yetersizliği durumunun sinyalini gösteriyor olabilir. O yüzden bu iki yöntem dediğim gibi bilimsel olmasa da evde kullanılan pratik yöntemlerdir. Eğer böyle bir şikayetiniz olduğundan şüpheleniyorsanız evde deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu noktadaki asıl karar verecek kişi doktor. Şikayetlerinizi dinleyip anamnezinizi alıp ona göre ilerlemek çok daha sağlıklı olacaktır. Diğer yandan önemli bir konu yine uzun vadede mide asit yetersizliği neye sebep olur? Bu da aslında önemli çünkü düşünüyor olabilirsiniz. Yani ne olacak ki <laughs> mide asit yetersizliğimiz varsa diye böyle küçümsenen bir konu çünkü bence. Ama şimdi aslında söyleyeceğim şeylerle ne kadar önemli olduğunu anlayacağız. Birincisi zaten Besin emilim bozuklukları görebiliriz. Mesela B12 konusunda eksiklik yaşarsanız bunun sonucunda beyin sisi, yorgunluk gibi şikayetlere maruz kalabilirsiniz. Diğer yandan çinkonuz eksikse kan şekeri dalgalanmaları yaşarsınız, bağışıklık düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Demiriniz eksikse anemi riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Diğer yandan bağırsak problemleri de önemli durumlardan biri. Mesela SIBO günümüzde çok sık rastladığımız bir rahatsızlık. İnce bağırsakta aşırı bakteri üremesi durumu. Bununla ilgili de belki ilerleyen zamanlarda detaylı bir video çekeriz. Önemli bir konu çünkü. SIBO mesela önemli risk durumlarından biri. Diğer yandan disbiyosis olabilir. Disbiyosisle karşı karşıya kalabiliriz. Yine günümüzde sıklıkla gördüğümüz kandida riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Diğer bir konumuz da mesela protein konusu. Protein konusunda protein parçalanması konusunda sorunlar da yaşayacağımız için kas kaybı riski olabilir. Kronik inflamasyonla karşı karşıya kalabiliriz. Diğer yandan insülin direnci durumlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden uzun vadede mide asit yetersizliği ciddi bir durum. Mutlaka böyle bir sorununuz varsa üzerine gidilip bu problem çözülmeli. Zaten aslında bu vesileyle de bu konuya da gelmiş oluyorum. Nasıl düzeltebiliriz? Beslenmemizde nasıl bir değişiklik yapmamız gerekiyor? Ya da nasıl yöntemleri, alışkanlıkları hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor? Öncelikle çiğneme refleksi çok önemli maddelerimizden biri. Lütfen ben zaten danışanlarıma da bu konuda hep böyle baskı uyguluyorum. Çiğnemeyi <laughs> öğrenelim artık diye. Genelde böyle çiğnemek çok uzun ve gereksiz bir eylemmiş gibi gözüküyor. Ama gerçekten çok önemli. Hem sindirimimiz açısından hem de mide asit salgımızın doğru bir şekilde salınımını desteklemesine yardımcı olur. O yüzden yeterli çiğneme refleksimiz olduğundan emin olalım. Bir lokmayı ağzımıza attıktan sonra 20-30 kere çiğnemek yeterli olacaktır. Diğer yandan da ben danışanlarıma herkese önerdiğim fix bir önerimdir. Mutlaka genel bilgilendirmelerinde yazarım. Yemekten 30 dakika önce, sırasında ve yemekten 30 dakika sonrası kısmına kadar bu aralıkta su tüketimi olmamalı. Çünkü midemiz asidik bir yapı. Yani pH'e baktığımızda 1-2 arasındadır. O yüzden şimdi su içtiğimiz zaman özellikle böyle bazı insanlarda çok ihtiyaç oluyor yemekle birlikte aşırı su tüketimi. Kesinlikle kısıtlanması gerekiyor. Çünkü oradaki mide asit düzeyini bozuyor. pH düzeyini arttırıyor ve bu da ne oluyor? Mide asit düzeyimizi bozup sindirim konusunda problemler yaşamamıza sebep oluyor. Bu yüzden genelde yemekle birlikte sıvı tüketilmesini önermiyorum. Ama tabii ki çok ihtiyacı olan bir bireyseniz böyle küçük bir bardakta küçük yudumlarla içmek belki çok daha sağlıklı olacaktır. Yani şey istemiyoruz, mideyi böyle sıvıyla doldurup oradaki sindirimi rahatsız etmesi kıvamına gelmesini istemiyoruz. Tabii ki boğazınıza bir şey takılır vesaire. O gibi durumlarda ufak yudumlarla suyunuzu içebilirsiniz. Diğer bir maddemiz de elma sirkeli su. Bu konuda bence güzel destekleyicilerden biri. Yemekten önce bir yemek kaşığı organik elma sirkesini Böyle çay bardağı kadar suyla seyreltip tüketebilirsiniz yemekten önce. Tabii ki de midenizde bir yanma yapmıyorsa buna da dikkat edin lütfen. Midenizde yanma gibi bir durumu oluyorsa kesinlikle yapmayın. Limonlu su da bu arada yapılabilir ama genelde elma sirkeli suyu daha etkili buluyorum, mide asit konusunda yeterli seviyelere getirmek adına. Güzel bir yöntem diyebilirim. Diğer yandan beslenmenize fermente sebzeler ekleyebilirsiniz, turşular ekleyebilirsiniz. İşte zencefil de güzel sindirim konusunda destek olan besinlerden biri. Diğer yandan işte ananas, kivi gibi meyveler de sindirime destek olur. Bu tarz besinleri de beslenmenize dahil edebilirsiniz. Son olarak da tabii ki buraya bir yere şuraya yazalım Barış. <laughs> Klasik sloganımız. Bu tarz takviyeleri uzman kontrolü olmadan asla kullanmıyoruz. Ama mide asit yetersizliği durumunda bazen kişilerin ihtiyacı olduğunda tavsiye ettiğimiz bazı takviyeler olabiliyor. Nedir bunlar? Betain hidroklorik asit öncelikle. Diğer yandan işte sindirim enzimleri olabilir. Bazı kişilerde çinko takviyesine başvurabiliyoruz. Kişiden kişiye bunlar tabii ki değişiyor. Mide asit yetersizliği ne düzeyde, ne kadar işte şikayeti var kişinin. Bunlar baz alınması gerekiyor ya da bir sağlık problemi var mı yok mu, doktor onayı var mı? Bunlar çok önemli dediğim gibi. Mutlaka bir sağlık uzmanına danışın. Bilgi olması için ama en azından bunları da aktarmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bilinçlendirici bir video olmuştur sizin için de. Eğer merak ettiğiniz bu konu hakkında veya şikayetini yaşadığınız bir konuysa kendi deneyimlerinizi aktarmak isterseniz de mutlaka yorumlarda yazın. Görmek, okumak çok isterim ya da bir sorunuz varsa da cevaplamak çok isterim. Böyle birazcık şey bir video oldu. Konuya da diğer konumuza da geçiş yapmış olayım diğer yandan. Garip bir video oldu. Alışkın değilsiniz. <laughs> Benim için de açıkçası ilk defa böyle bir deneyim olacak. YouTube'a ilk defa böyle bir video yüklüyorum. Barış'la İrem'in olmadığı bir video çekmek benim için çok zormuş. <laughs> Sizi çok özledim. Barış kurgulayacak bu arada videoyu zaten. O konuda bir problemimiz asla yok. Ama teknik bir problem yaşadık. Teknik demeyeyim, daha doğrusu işte benimle de alakalı olan bir durum oldu. Aslında bölüm var <laughs> ama yayınlayamıyoruz maalesef. Sonra ben de dedim ki böyle bir şey mi yapsak, en azından hani bu cumartesiyi böyle boş geçirmeyelim istedim. Barış'a böyle bir teklif sundum. Ben dedim telefonumu koyarım karşıma deyip böyle bir <laughs> cesaretlendim. Bilmiyorum güzel oldu mu olmadı mı? Çok ani oldu bu arada. Bu sabah her şey böyle bir ani gelişti. İşte bölümü izledik, işte olmaz hani bunu yayınlamayalım dedik. Sonra ben böyle bir akşam işleri hallettikten sonra dedim ki böyle mi yapsam o zaman deyip kamerayı açtım.
Ya umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir hatam olmamıştır diye düşünüyorum ya da hani böyle bir enerjisizlik vesaire hissettiyseniz kusura bakmayın ama dediğim gibi sizi bölümsüz bırakmaya gönlüm el vermedi. Gönlümüz el vermedi daha doğrusu ekip olarak. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Bence güzel oldu. <laughs> Arada bilmiyorum, beğenirseniz böyle zor kaldığımız zamanlarda böyle bir yönteme başvururuz. Ama ben hiç istemiyorum. Barış ve İrem, lütfen şuralara Barış kalp koyar mısın şu anda? Şu an böyle kendimi de tek başıma <laughs> konuşuyorum. Garip hissediyorum ama şuralara şöyle kalpler koyduk. Sizi çok özledim ve sizi çok seviyorum. Değerinizi daha iyi anladığım bir gün oldu. Umarım bu videoyu izlerken de siz de beni özlemişsiniz. <laughs> Çok güleceğiniz bir video olacak eminim. Aralarda Barış'ın kat attığı o aralar var ya, ah o aralar, siz de izleyebilseniz keşke, belki bir gün koyarız, bilmiyorum artık. Evet, çok uzattım. Teşekkür ederim tekrardan beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Umarım ufacık da olsa bir faydam olmuştur sizlere. Böyle videoları daha fazla izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftaya cumartesi saat 12'de görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Kimse yok ama ben kendimi alkışlayacağım. <laughs> Öptüm. Bay bay.